Yani.
Ne?
Ben yanındayım diyorum. Mehter eksik, Sar eksik.
Şimdi herkes tamam mı? Hazır mıyız? Are you ready?
<laughs> Evet, hadi bakalım.
İzliyor musunuz yayını? Tamam. O zaman
Hadi hayırlısı.
ay şimdi bir saniye.
Yayına geçti burada. Yayından bakayım.
Tamam, yayından. Yayından izleyin artık, bundan sonra sessizlik rica ediyorum. Artık.
Yayında sen tek görünüyorsun abla. Niye öyle?
Nasıl tekim zaten.
Tek mi olur lan?
Evet.
Alemsin Hamza. Oyuna bak. Oyundayız biz.
Abi ben de oyundayım. Sizin yanınızdayım.
Hamza ya.
Tamam duruyorsun işte Crystal'ın yanında. Merlin.
Ben görünmüyorum. <laughs>
Nasıl görünmüyor şimdi hareket etsin.
Bakın arkadaşlar diyorum şavunma, şavunma.
Geriden geliyordur yayın. Gelirsin şimdi.
Ondan.
Şaman savunma, sura atak, like'ın atak gelecek, rez alın
Ondan öyle görünüyor.
Bir iki üç dakika geriden geliyor.
dedim. İnşallah bir şeyler bakalım. Yani 5'te 5 gelsin de ne gelirse gelsin şu aralar, öyle diyorum. Yanmasın yani. Boş gelmesin. Boş gelmesin yeter. Boş gelmesin yeter değil mi Levent şimdilik? Yani böyle çok büyük beklentilerimiz yok. Ne istiyoruz?
Like Sav çift şamansa. Senin istediğin o. Çift şaman like sav.
Like and sub, çift saman. Saman. <laughs> Şaman. Konuşamıyorum
Tamam.
Tabii.
heyecandan.
Aynen öyle.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Bir de yayın delaylı geliyor ya. Yayından 30 saniye geç öğreneceksiniz.
Demeyecek zaten de.
Aynen söylemeyeceğim. Neyse.
Abla basınca söyleme ya.
Tamam söylemem. Yayından bakın.
Özgün duyuyorsun değil mi?
Açtım mehteri.
Sura sav atak gelmesine ne gelirse gelsin diyor. Özgün'ün görüşü de bu.
<laughs>
Hadi bakalım bol şans diliyorum. Atalım mehteri ver.
Dur bunu şöyle yapıyorduk.
Zarımıza. Heh.
Ya. Yanarsa çok üzülürüm.
Hadi bakalım.
Allah. Allah.
Olsun kara gözüm ella oldum rengarenk.
<laughs> Geçti vallahi geçti. Allah.
Hadi bakalım.
Ya.
Geçti.
Şimdi
Allah başladı.
Abi daha atmıyor ki.
boşsa boşsa en heyecanlı yerine gel.
Arttı Hamza sen yayını çok geç. Şu anda kusursuz envanterde duruyor.
Burası daha heyecanlı.
Harbi mi? Yayında ben geride kalıyorum demek ki.
<laughs> Aynen öyle.
Allah.
Aynen geçti.
Geçti ama şimdi bakamıyorum.
<laughs> Söyleme
Ay abla vallahi ticarete
Burası
istersen ya.
koy bakma.
basmaktan daha zor.
Yayından görelim.
Şu Efsun'a bakma olayı.
Yayından görelim.
Eğer boşsa yani hayallerim <laughs> bakamayacağım. <laughs> Bakamayacağım. Tamam bakıyorum.
Kristal kutusu da güzel atıyor.
Bakıyorum.
Geçiriyor ama Efsun işte.
Ya.
Abi bende çok geri geliyor ya bu yayın. Niye öyle?
Ya dur ya.
Bilmiyorum vallahi.
Abla Yakutları denedikten sonra bak istersen.
Öyle mi yapalım?
Aynen.
Öyle yapalım hadi. Yakup'tan bakalım dedim.
Tamam, Yakutları deneyip öyle bakıyorum o zaman. Dur şöyle
Tamam.
Aynen.
değmeden. Heh. <laughs> Ya çok heyecanlı.
Aynen.
Çok heyecanlı.
Bence en zor geçen simya antikadan mata atılan simya.
En sevdiğim şey bu ya. Hoş geldin Hex. <sighs> Gerçekten. Teşekkürler. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yakutları bastıktan sonra bakacağım Efsun'la. En azından biraz heyecanım geçsin.
Hadi bakalım ne çıkacak.
Aha vallahi geçirdim.
Bakalım.
İyi tamam. Hadi sıra bunda.
100 geçti. Bakma, bakma ötekini at.
Ötekini atıyorum.
Aynen.
Yakuplar atıyorsun.
Safir eğer güzel bir şeyse burada çığlık
Abla
Onlar da mı ilki geçti?
atacağım.
90, 97 de gelse at ya.
<laughs> Burada çığlık atacağım yani.
100 100 olmasına gerek yok.
Ben Hamza. Totem o. İlla yüzü bulacağız. Ben şu an ağzımı açtım zormuyor.
Yani çığlık atmaya da bilirim de.
Ya sen söyledin ya abi gelmez.
Oynarız. Erik dalı açar oynarız.
<laughs> Hemen suçunu Levent abi yapıyor.
Hadi.
Tabii lan baksana gelmiyor.
Nasıl ütüm seni meleği sandıklarımda zarda?
Hadi ya.
Sen oynayamadın
Abi melek sanatlarında hep kazancı.
Ay.
korkaksın pardon.
Elim yoruldu.
Bu hafta ben zar atmıyorum ha. Hepsini kaybederim.
<laughs> İyi gelmiyor.
Aha o da geçti.
İlki geçti mi lan?
Bendeki balı görüyor musunuz?
İlki geçti kanka aynen.
Liran iki tane 5'e 5 de geçti.
<laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Efendim abla.
Önce hangisinin Efsun'una bakayım? Hangisine bakalım?
Abla önce Yakutlara bak.
Yakutlardan fakire.
İkisi de mi geçti?
Tamam, önce Yakutlara bakayım.
Aynen.
İkisi de geçti evet.
Aynen.
Hadi be.
İkisini de geçirdi valla.
Helal olsun ya.
Nasıl bir şans anlamadım. Antika Parla artık bence sen ya da sat yenisini al.
Atayım mı parla?
Parasını kurtar. Atma atma yakarız. Bunları satıp tekrar alırsın bence.
Aynen. Öyle yaparım abi.
Tamam. Kalsın o zaman.
Hadi bakalım.
Şimdi ama bunlar boş geldiyse Safir de kesin boş.
İkisini de aynı olsun.
Orası emin oldum yani şu an.
Bilmiyoruz ki.
Şu an eminim. Şu an gerçekten eminim boş geldiğine.
Hadi bakalım.
Hadi gülüm yandan, yandan, yandan. Hadi bakalım abla.
Ay.
Boşsa boş canım, ölümü var.
Ya lütfen ya.
Dünyanın sonu değil.
Lütfen ya. <laughs> Zorlama şansını diyorsun.
Den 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 den.
Dedim. Ben size dedim. Ben size dedim ama. Dedim yani. Değil mi? Dedim.
Ses gelmediğine göre boş. Evet.
Ya.
Vallahi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ya işte böyle.
Sağlık olsun abla.
Ufak bir heyecan yaşadık.
Yani <laughs>
<laughs> Bir dahaki
ilk defa bir şey basamadım.
Hayda.
denemedeyiz.
Yani geçirdik ama gelmez olaydı. Mükemmel de kalaydı.
Nazarımız olsun abi.
<laughs> Beni böyle böyle derbeder etmeseydin.
Abla yakutları da at gitsin ya.
Eline sağlık.
Boş ver ya. Yanar manar.
At gitsin abla. Belki onunla gelir Efsun ya. Bas gitsin hadi bekliyoruz.
Sen bilirsin de.
Atayım mı?
Aynen aynen. Hadi bakalım.
Ya. <laughs> İyi hadi tamam atıyorum. Sağlık olsun ne diyelim.
Bence yakacak, 5'te 5 gelecek.
Üzdü. Üzdü yani evet.
Uyar abi, sıkıntı yok.
Üzdü.
Hiç sıkıntı yok.
50 won para eder yani bu şeyler.
Öyle de cepteyiz.
Safirler. 50 won GG.
Sıkıntı yok.
Ver mehteri ver.
GG oldu.
<laughs>
Neyse sağlık olsun. <laughs> Sağlık olsun deyip ağlayacağım şimdi burada. <laughs> Böyle bir üzgün sağlık olsun diyen yok.
Hadi bakalım. Bu 5'te 5 gelirse güzel olur abi.
Eline sağlık.
Geçmez ki bu. Bunu geçiremem şimdi. Bu yanar. <laughs> Sanki senin simyanmış gibi oldu. Acımı benimle birlikte yaşadınız değil mi?
Yansın 5'te 5 gelsin işte.
Aynen.
Hadi bakalım.
Tiçala Gans çok alemsin ya. Böbreği kaybedip yaşamaya devam etmek gibi diyor.
Önemli olan basmaktı. Aha geçti.
Yenildik ama ezilmedik.
İnşallah 5'te 5'tir ya. Bari çocuğun şeyleri kurtulsun.
Vallahi bunu da geçirdik bakalım.
Gerçekten.
Allah Allah. Abla ne hepsin geldi ya?
<laughs> Attı geçirdi. Ama
Yani bugün de geçiriyorum ama Efsunlar boş. Yani bir yerde bir şeyler eksik kalmış.
bakayım üstünden mi?
O hate be getirdim işte. Bu çok güzel oldu. Saldırı değeri, savunma zarar, savunma.
Oo ben daha bir erkek bastım.
Gayet güzel.
Hayırlı olsun bakayım.
Hayırlı olsun.
Ne gelmiş?
Belli.
Görmüyorum yine. Işıl fotoğrafın altında kalıyor.
Göremiyoruz abla.
Görmüyor musunuz?
Görmedim.
Yukarı kaldır abla.
Görmedim. Yukarı kaldır.
Geldi geldi.
O 5'te 5 gelmiş.
Of.
Of
<laughs> Hayırlı
Güzel
çok iyi
olsun.
oldu.
be.
Şaka yapıyorsunuz.
<laughs> Güzel oldu aynen.
Aynen öyle.
Çok iyi be. Hayırlı olsun.
Neyse hadi. Sen hadi bak dur vereyim.
Abla bir bakayım mı?
Hangisi senin çarın?
Derim var bak orada.
Ticaret attım şu an.
Emeklerim 18 level.
Aynen.
Aynen.
Veremiyorum dur. Sen de mi?
Abla sen ciddi misin ya?
Hayırlı olsun Gökhan kardeş.
<laughs> Ciddiyim.
Ciddi.
Vallahi çok teşekkür ediyorum.
Ben geçen kusursuza basmadı ha.
Rica ederim güle güle kullan.
Olsun ya dayı.
Bence Kristal'in şansı Yakut'ta daha iyi.
5'te 5 yakaladık.
Aha.
Aynen abi Yakup da şanssız ya.
Yakut basılır.
Yakup.
5'te 5 Yakut basılır. <laughs> Madem bu kadar geldiniz size kendi simyalarımı göstereyim arkadaşlar tekrar. Bayağıdır göstermiyorum.
Bu iyiydi.
En azından bunlarla kendimi motive edeyim.
Levent abi dedim bütün simyalar boş geldi. Hakkımızı deneyelim bir daha.
Risk aldın kazandın.
Aynen öyle. Ve gelebilecek en iyi senaryo yani şu anki.
Safir de geleydi.
Gösteriyorum size.
Aynen ya.
Tadından gelmezdi.
Bakın. Her ne kadar safirim boş da gelse bu zaten benim ilk boş safirim.